Merhaba arkadaşlar. Video kaydı almayı unutmuşum. Bunu daha yeni fark ettim. O yüzden tekrar çekiyorum. Burada yazayım bir. Heh. O yüzden biraz şey oldu. Ne Titans Upgrade Titan Drilman. O bir dakika. Ne? Keşke almasaydım. Keşke bunu almasaydım. Yapma. Titan oyunda artık şunu hiç sevmiyorum. Ultimate nerede? Ultimate nerede? Bir dakika, ben mi yanlış görüyorsam o mu Ultimate? Yo. Ne, 80K mı? Keşke bunu biriktirseydim. Neyse. Ben de bundan açayım bir. Neyse bari. Hiçbir şey çıkmayacak. DJ Speakerman. Şu anda ne diyeyim? Şu anda çıldırıyor. 36K ne? 34K. Upgrade Titan Drillman nerede? Upgrade Titan Drillman yok. Upgrade UTD mi? Nerede UTD mi? Ben slash lobby yazacağım. Aa, değiştirmişler bunu. Leader board mu? On guys upgrade leader board. Ne alaka? Ne? Ne? Bunu şu anda çok kötü. 91. Benim rekorum 72 idi. Benim rekorum 72 idi. Şu anda çok garip oldu. Şu anda çok garip oldu.
Ultimate şu anda 170 kavruyor. Ya Ultimate. Aa. Bir şey diyeceğim de çok upgraded Titan Drillman cidden buraya mı eklemişler? Ya keşke şurada ilerleyebilseydim. Keşke burada 70. Keşke burada ilerleyebilseydim. Upgraded Titan. Şimdi bu sıralamadaki adamlar coştu, coştu. Coştu şu anda. Kim coştu bu? Ya ne? Yok artık be. Shop'tan elmas satılıyor mu hala? Ben kesin yarın akşam kesinlikle 150 milyar Robux alıp buradan 150 milyon elmas. Lan! Ha. Kime çıktı lan? Kime çıktı? Kime çıktı? Söyleyin bana. Kime çıktı? Acil söyleyin bana. Kimde o? Artık böyle görebiliyormuşuz. Aa, güzel olmuş. Acilen Trading Ultimate. DCH. DJ aman DCH. Ben full elmas kasacağım ve şu full Toilet Fortress kasacağım. Toilet Fortress kasmak da garip oldu. İlerleyeceğim. Bu 72'yi 90'a 92'ye çıkaracağım. Ve Ultimate'ı alacağım. Artık zorunlu. Ultimate. Zorunlu. Bu Ultimate 170k vuruyor sanırım. Mükemmel. Yani mükemmel bildiğin. Boşu boşuna para biriktirmiş oldum. Ama neden artık buraya hiçbir şey eklenmiyor? Ben de o kadar belki bir şey çıkar diye biriktiriyorum. Bari küçük bir şey çıkar belki. Çıksa iyi olur ama yok, çıkacağı yok.
Hadi son açıyorum. Bari bir mistik. Bir mistik çıksaydı ya. Bir glitch. İşime yaramayacak ama yani en azından çıksaydı iyi olurdu. Çıkmadı. Çıkmadı evet. Şu anda bir dakika. 345 Mistik çıktı. Mistik çıktı. Ay mistik çık. Bu videoda da mistik çıkardım. Artık her videoda mistik çıkarma amaçlıyım. Artık her videoda mistik çıkaracağım. Emin olun ki her videoda mistik çıkaracağım. Bu konuda emin olabilirsin. Her videoda mistik çıkarmayı planlıyorum artık. Böyle ilerlerse bir tane ultimate alacağım. Böyle böyle 150 milyon glitch'e. Böyle de iyi şeyler olacak. Ve artık beni ultimate ile göreceksin. Şaka maka da videoda iki kere mistik çıkardım. Ama keşke bu glitch olmasaydı. Keşke bu UTC olsaydı ama artık çıkmıyor. Nedense ben göremiyorum. Başka başka başka. Şunları sileyim. Yani şu ikisini sil. Bir tane daha sil. Ben bu epikleri silmeyeceğim. Şunları silmeyeceğim. Onlarla ben gidip elmas elmas alacağım. Arkadaşımdan alacağım. Arkadaşıma epic veriyorum. O da bana elmas veriyor. Öyle bir şey de yapacağım. Sonra da oyuncu çıktığında da oyuncu bu have toxic titan. Toxic titan diye ben bir titan tanımıyorum ama toxic titan derken ha TUTC. Çok uzun bir kısaltması var bunun. Bu HUTS. Bu SUTC. Yani başka başka. Şunu söylemiştim sanki. UTDM. Evet, UTDM. Shopların da her şey Robux'lu oluyor. Her şey Robux'lu olmaya başladığında da Robux olmayanlar benim gibi bunlara hiçbiri alamıyor. Ne ara 800 kişi aldı be.
Peki bunun kaç kişide? Şu anda 100 kişi de bundan var. 100 kişi de bundan var. 100 adet kişi. Çok değil mi? Ben şu adım olsaydım şu anda çok üzgündüm. Veya şunla. Çünkü 92 yapsaydım direkt bayağı ilerideydim. Veya bu adam gibi. 104 yapsaydı bu adamlar gibi. Çünkü adamlarmış. Bu adam. Neyse ben çok şey anlamadım. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun da ben ne yapmışım? Ben ekranı silmişim. Hızlı yapınca böyle şeyler olabiliyor. Arkadaşlar. Mecburen tekrar video çekeceğim.